Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda bilira platformu üzerinden Solana ağında ilk T R Y B alım işleminize yüz T R Y B hediye kampanyasına nasıl katılabileceğimizden bahsetmek istiyorum. Ayrıca yeni kayıt olan kullanıcılar elli T R Y B daha hediyesi bulunuyor. Yani toplamda yüz elli T R Y B kazanabileceğiniz bir kampanyadan bahsetmek istiyorum. Solana ağı ile yapacağınız ilk T R Y B al işlemine çekilişsiz kurasız yüz T R Y B kazanın. Deneyimleyerek bilira dünyasının ayrıcalıklarına katılın. Burada gördüğünüz gibi bilira T L ile nin stabil e, coin'i diyebiliriz. E, U S D T nasıl dolarınsa. Bu bir liranın Solana ağını destekleyen borsalarda e, F T X Global, M X C, Bitget gibi borsalar var. Burada ilk olarak kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra ilk kez işlemi yapacak en düşük iki yüz elli T R Y B alan kullanıcılar Solana ağında bu ödüllerden yararlanabilecek. Her kullanıcı bu kampanyadan bir kez yararlanabilir. Kimlik doğrulama K Y C biri tamamlamak gerekiyor. Burada detayları görüyoruz. Sanırım ödül dağıtımı yerine ka-, e, şartları yerine getirmiş ve ödüle hak kazanan kullanıcılar için en geç bir hafta içerisinde gerçekleşecektir. Şimdi e, kimlik doğrulamayı tamamladığınızı varsayıyorum. Şuradan hemen, e, oluşturabileceğinizden bahsediyor. Adım adım nasıl bu işlemleri yapabileceğimizden bahsetmek istiyorum. Ayrıca Avalanche ağı, Ethereum Mainnet ağı üzerinde de bulunan bir, e, proje bu bilira. Şimdi şuraya geliyorum. Kimlik doğrulamayı tamamladığınızı varsayıyorum. T R C biri, K Y C biri. Ek olarak bu bilira üzerine de kayıt olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Buradan talep oluştur butonuna basıyorum. Burada hangi ağ üzerinde işlem yapmak istediğimi seçmem gerekiyor. Burada ödül Solana üzerinde olduğu için bu alanı doldurmam gerekiyor. Dediğim gibi burada F T X, M X C, Bitget gibi borsaların adreslerinde kullanabilirsiniz. Ben burada Phantom cüzdan adresimi kullanmak istiyorum. Buraya yapıştırdım. Zaten oraya eklemişim de. Sonra devam et butonuna basıyorum. Buradan bir bankaya havale edeceğim. Burada Ziraat Bankası'nı tercih ediyorum. Burada iki yüz elli işlem yapmam istediğinden dolayı hatta iki yüz elli bir göndermek istiyorum. Devam et butonuna basıyorum. Burada sola Phantom cüzdanınızda işlem yapmak için Solana'nın bulunması gerekiyor. Benim cüzdanımda Sol bulunduğu için herhangi bir Sol alımı yapmak istemiyorum. Sonra bana soruyor. Şu cüzdanım bu.
e, Ziraat Bankası'na göndereceksin ve iki yüz elli bir T R Y B almak istiyorsun. Onayla butonuna basıyorum. Şimdi şu şekilde bir alan karşıma çıktı. Bu alandaki şu alana gerekli, e, kullandığım bankadan gönderim yapacağım. Burada açıklama bölümüne bu numarayı yazmak, e, gerekiyor. Şimdi bu gönderim işlemini yaptıktan sonra, e, tekrar videoya devam edeceğim. Mobil uygulama üzerinden e, kullandığım bankanın, e, buradaki alanlara transferimi yaptım. Şimdi burada depozit, e, bekleniyor ve tamamlandı alanlarının, e, dolmasını bekliyorum. E, şimdi biliradan şu şekilde bir, e, mail aldım. Yani buraya gönderdim T L'ler, e, buraya ulaşmış. Sonrasında bunun cüzdanıma yansımasını bekleyeceğim. Şurada depozito alındı. Buraya da işlendi. Burada talepten yaklaşık dört dakika sonra bu depozitonun burada göründüğünü görüyoruz. Şimdi de işlenmesini bekliyoruz. Sonra buradaki tamamlandı alanı da, e, tik olacak. Burada ağ yoğunluğundan dolayı, e, gecikmeler olabilir. Bakın burada yaklaşık tüm talep yaratmadan toplam on altı dakika sonra bu cüzdanıma, e, bu T R Y B'leri geçti. Şimdi bu kampanyadan yararlanmış olduk. Siz de hiç, e, bu bilira platformunu kullanmadıysanız Solana ağında ilk T R Y B alım işlemi için yüz T R Y B, e, sonrasında yeni kullanıcılar için de elli T R Y B ödülünü kazanmış olacaksınız. Bu etkinlik yirmi üçünde, e, bitecekti. Bu videoyu yirmi birinde yayınlıyorum. Yani yaklaşık otuzu gibi bu ödüller buraya girdiğiniz adres üzerinden adrese gönderilecektir. E, buraya girdiğiniz dedim, ben burada Phantom cüzdanımı kullandım. Siz burada farklı F T X, M X C gibi borsaların cüzdanlarında kullanabilirsiniz. E, sonra da, e, satım işlemini yapabilirsiniz. Şimdi, e, Phantom cüzdanımıza, e, bir, e, bakalım. Buradan satmak isterseniz de buraya T R Y B sat alanına geliyorsunuz. Burada direkt satabilmek için e, buradan cüzdan bağla. Buradan da Phantom cüzdanını seçmemiz gerekiyor. Ama daha bu cüzdan eklenmediği için direkt, e, satım olmuyor. E, normalde burada adresi seçip buradan sat dediğimizde belli bir miktar ya da şu işte e, küçük bir miktar işlem ücretini aldıktan banka hesabımıza o T R Y B'nin karşılığı olan T L geçiyordu. Burada eklenene kadar satmak isterseniz de buradan Phantom'dan, Phantom'dan F T X, M X C gibi borsalara gönderip orada işlem yapabilirsiniz ve cüzdanınıza çekebilirsiniz. Bu Phantom cüzdanında işlem yapmak için bir miktar solun bulunması gerektiğini unutmayalım. Ek olarak direkt bu M X C'yi, F T X gibi borsalarda, borsalara göndererek de bu T R Y B al işleminden bu borsaların adresini yaparak da oraya gönderim yapabilirsiniz. Ya da bu bilirayı send deyip buradan F T X ya da M X C borsalarına gönderip orada işlem yapabilirsiniz. Ya da çekim işleminizi o borsa üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Bu videoda bir liranın yeni Solana üzerindeki alım, alım kampanyasından bahsetmeye çalıştım. Burada iki yüz elli T R Y B üzerinde alım yapan kullanıcılar yüz T R Y B kazanacak. Ek olarak yeni kayıt olan kullanıcılar da elli T R Y B kazanacak. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.